Otizmli bireylerle yapılan kağıt yırtma etkinliği, basit gibi görünse de pek çok eğitsel ve gelişimsel amacı barındırır.
Kağıt yırtma etkinliğinin eğitsel ve gelişimsel amaçları şunlardır.
1. İnce motor gelişimi, 2. El-göz koordinasyonu, 3. Duyusal bütünleme, 4. Dikkat ve odaklanma, 5. Taklit ve yönerge takibi, 6. Problem çözme ve sebep-sonuç ilişkisi, 7. Özgüven ve başarma hissi ve son olarak öfke yönetimi ve duygusal boşaltım gibi gelişimsel amaçları hedefler.
Şimdi bu gelişim amaçlarını hedefleyen etkinliğimizi izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Günaydın Amir, günaydın Cici. Ve Fikret, Fikret, Amir. Hoş geldin. Şimdi bizim ilk dersimiz kağıt yırtma. Yırtalım mı? O, al yırt. Amir. Evet, sen amirsin. Al bakalım. Yırt. Yırt bakalım. Yırt, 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 yırt. Tut bakalım. Bakıyorsun bana. Çek. Aferin. Harika yırttın. Bunu da yırt. Çek. Tut bakalım. Bunu da tut. Tut. Aferin, harika tutuyorsun kağıdı. Parmak uçlarına tut. Yırt. Hop, yırtıldı. Bunu da yap. Bunu da yap. Kaldır bu kağıdı. Koy masaya. Aferin. Cici. Bunu da yırt. Al bunu da yırt. Yırt. Tut bakalım. Bununla.
Bizi takip etmeyi ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.